Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bütün yolda olan veya bu işe gönül vermiş, e, bu işi yapmakta olan genç kardeşlerimize, abilerimize ve dayılarımıza, bütün herkese canı gönülden selam olsun. Bugün e, üç Ocak iki bin yirmi beş, şey iki bin yirmi altı, özür dilerim alışkanlıktan dolayı iki bin yirmi beş dedim. Süreç e, zor bir şekilde ilerliyor artık. E, eski e, zamanlardaki gibi artık para kazanma devri tamamıyla bitti. Şu an yani ayakta duran insanlar bile, yani bu işi yapıp e, ayakta duran bireysel nakliyeciler bile çok zorlanmaya başladı. Yani bizim gibi işte birer ikişer arabası olan insanlar bile artık çok zorlanmaya başladı. Yani iki bin yirmi beş yılında bu iş için yapılanlar, yapılan yaptırımlar, e, bu işi artık çıkmaz hale sokmaya başladı. Yani tamam, e, U T T S güzel bir sistem, e, vergi kaçakçılığının önüne geçebilir. E, başka yapılan, bu iş için yapılan işlemler belki iyi, belki kötü ama, e, gerçekten bireysel bu işi yapanlar için artık yolun sonu çok çıkmaz hale geldi. Yani bir iki sene önce, e, çok uzun bir zaman değil, bir iki sene önce yani, e, borçlanıp e, araba alabiliyordun. E, hem arabanın borcunu öbe-, ödeyip hem de evini geçindirebiliyordun rahat rahat. Ama şu anda yani iki arabası olan insanlar bile artık, e, adam vergisini bile ödeyemiyor yani. Yani muhasebesinin ücretini, vergisini ödeyemiyor, lastiğini alamıyor. Yani bu durum artık çok iş, işler acısı bir hale geldi. Ya bunun belli başlı çok sebebi var. Yani biz kendi kendimize yaptık da diyebiliriz. Yani, e, cezaların bu şekilde ağırlaştırılmasının sebebi de biziz. E, kuralların böyle ağır olmasının sebebi de biziz. E, bir tesiste, bir başka bir yerde yani, e, değer görmememizin, e, değer verilmemesinin, e, sebebi de biziz. Yani bütün her şeyin sebebi aslında bu işi yapanlar, yani biziz. Niye diyecek olursanız yani, e, insanlar, e, Meyve sebze yüklüyorlar. Ya ben kimsenin işi için bir şey demiyorum ama e, bu böyle bir şey. Yani yüz elli şey e, bir arabanın e, yüklenebileceği e, yük miktarı ne kadar? yirmi altı ton, en fazla yirmi altı bin, yirmi altı ton beş yüz kilo, yani yirmi altı bin beş yüz kilo. E, sen bu arabaya e, yani bizim e, şehrimizde Erzurum'da pancar işi çok. Sen bu arabaya e, kırk ton pancarı yükler, plakanı kapatır, kantardan geçer, yetmemiş gibi bunu meşrulaştırırsan, yani bunu videosunu çeker eğer atarsan, e, bunu bir şekilde insanlar artık e, şikayet ederler. Yani e, çünkü e, bir arabanın istihap haddinden fazla yüklenip o, o şekilde ilerlemesi yani bir nevi suçtan ileri, yani cinayete teşebbüs. Yani her türlü e, suçlusun. Yani sen bir kaza yapsan, bir şey yapsan başına bir ton olay gelir insanın. Yani hani e, kırk elli ton yükledikten sonra on ton da arabanın kendisi elli beş altmış ton, yani bu şekilde yakalananlar da var. E, olayların böyle olması, insanların artık hiçbir şeyden korkmamaları. Ee, daha sonra gelecek olursak işte meyve sebze çalışan arkadaşlar Allah razı olsun jettir baba deyip e, internette canlı yayınlar açıp e, internete video çekip e, sosyal medyalarında paylaşması, yani bu işleri çıkılmaz hale soktu. Şimdi de insanlar e, var, bizim ceza yiyen e, tanıdıklarımız var. Yani adam ehliyetini bırakıp gidebiliyor. Öyle cezalar, öyle ağır yaptırımları var. Tamam, güzel şeyler bunlar ama yani bu işi gerçekten hakkıyla yapan, bu işi, bu işten ekmeğini kazanan, bu iş ile evini geçindiren gerçekten insanlar var. Artık e, yani iki bin yirmi beşin sonu itibariyle çoğu arkadaşımız işini bıraktı. Artık iki bin yirmi altıda da artık kim kalır kim kalmaz bilmiyorum. İşler tamamıyla büyük şirketlere yönel-, yöneltilmeye başladı artık. Yani bireyseli tamamen bitirme, bitirme değil de bitti gibi yani. Artık herkes arabasını satıp, eee, zaten kimsenin Allah'a çok şükür Allah'tan korkusu kalmadığı için adam diyor iki üç trilyon bu işe bağlayacağım ama iki üç trilyon götürür bankaya yatırırım. Aylık elli altmış lira parayı alır cebime koyarım yani. Bu şekilde düşünen insan da çok. Hatta yapanlar bile var yani. Ama Allah bu zamana kadar bize faizden, haramdan, Faiz krediyle ben çok iş yaptım. Çok da sıkıntı çektim. Ee, Allah yedirmesin. Yani faiz haramı bize yedirmesin. Bana yaramıyor yani. Faiz de haram da bana yaramıyor. Onun için bir şekilde yaşama tutunmaya çalışıyoruz. iki bin yirmi beş yılı çok e, sıkıntılı bir yıl, yıl oldu benim için. Hele sekizinci aydan sonra e, çok problemler yaşadım. Yani altıncı ayda, e, beşinci ayın sonuydu. E, Magnum'un motorunun gitmesi, yani motorun arızalanması, komple yerde motor yaptırdık. E, dört yüz elli beş yüz bin lira kadar bir masrafımız oldu. Sonra kız kardeşimin düğünü oldu sekizinci ayda. E, bunları toparlayayım derken e, belli sıkıntılar yaşadık. İşte e, bu sıkıntıların içinden aşmak için e, dostumuzu, arkadaşımızı tanımaya çalıştık. Ama e, hayat bize gerçek yüzünü gerçekten gösterdi. Hiçbir şekilde kimse yanımızda olmadı, bir destekçimiz olmadı. Kendi çırpınışımızla, işte babam olsun, ben olayım. Kendi çırpınışlarımızla, kendi tırnaklarımızla gazıya gazıya bir yerlere gelmeye çalışıyoruz. Allah'a çok şükür şu an e, canımız sağ ama e, önümüzü görebilir miyiz, göremez miyiz bilmiyoruz. Yani hayat e, neyi getirir, neyi götürür onu da bilmiyorum. Ha, bu meslek güzel bir meslek ama artık yani e, bir iki sene önceki gibi bir para tadı yok. Yani para kazanamıyorsun. Kazandığın parada sarfiyat çok fazla. Yani lastik olsun, yedek parça olsun, yağ olsun. Yani bunlar malzemenin sarfiyatı çok fazla. Onun için böyle tatlı bir para kazanmıyorsun. Yani isteyerek şu direksiyona oturmuyorsun. Benim diğer videolarımı izleyen, beni daha önceden takip eden arkadaşlarımız bilir. Benim daha önceki araçlarımda daha böyle sevgili işten, sevgiyle böyle bu işi yapıyordum. Videolarım da var. Daha çok video çekiyordum. Daha çok söylüyordum. Hatta bu işi geliştirme konusunda e, kendime de bir şeyler yapmayı düşünüyordum. Ama e, insanın hevesi bitti mi her şey biter. Onun için yani son zaman yaşadıklarımızdan dolayı artık bir heves bitme mi dersiniz, başka bir şey mi dersiniz bilmiyorum. Ama iyi olacak inşallah. Yani ee, Magnum yine bizim elimizde, problem yok. Yani soracağınız sorular olur bu konu hakkında. İşte neyi e, bu işe başlayanma, başlamayı düşünen arkadaşlar Belli başlı kafasında soru işareti olan arkadaşlar, Doğu bölgesinde Renault ile ilgili e, sıkıntılar olup e, belli konularda bir şeyler danışmak isteyen arkadaşlar olursa problem yok. Videonun altına yorum yapabilirler. E, elimizden geldiğince yardımcı olabiliriz. E, hemen hemen dördüncü seneye girdik. Magnum bizde. Yani Renault'un az çok e, altını üstünü öğrendik. Çok şükür şu an başka bir araçta çalışıyorum ben. Magnum, babam çalışıyor Magnum'la. Ama yine beraberiz. Yine bir şekilde işimizi gücümüzü yollandırmaya çalışıyoruz. Sürecimiz ağır bir süreç ama inşallah düzeleceğiz. Bakalım. Ee, video biraz sallantılı, e, titreşimli olmuş olabilir. Yoldan dolayı yol biraz sıkıntılı. Dediğimiz gibi herkese hayırlı geceler olsun, hayırlı kazançlar olsun. Yolda olan arkadaşlar Allah yolunuzu izinizi açık etsin. Kimsenin Allah tekerine taş değdirmesin. Dediğimiz gibi inşallah bir sıkıntı problem yaşamayız. Ee, bir derdiniz tasanız olursa e, videonun altına yazabilirsiniz. Soracağınız bir şey olur, e, danışacağınız bir şey olur. İnşallah tekrar yeni videolar çekmeye çalışacağız. Ee, herkese tekrardan hayırlı geceler. Allah'a emanet olun.